Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Çan'ın ideallerinin adamı Büyük Başkan geliyor.
Hoş geldiniz başkanım.
Abdurrahman Başkan geliyor.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın Çan Belediye Başkanım, İl Genel Meclisi üyeleri basınımızın güzide mensupları, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. Beldemiz beldemiz İrtibat Bürosu'nun açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu akşam burada toplanarak bizleri gururlandırdınız. Halka hizmet, hakka hizmet parolasıyla başladığımız bu yolda 30 Mart 2014 tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerin ülkemize, ilçemize ve şirin beldemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Öncelikle beldemize çok hizmetleri geçen kurucu başkanımız Münir Karabacak'a ve belediye başkanımız Sayın Bahattin Sağan'a huzurlarınıza teşekkürü bir borç bilirim. Değerli hemşerilerim, şunu unutmamamız gerekiyor. Bu bir hizmet yarışıdır. Bu yarışın kazananı Terzialan olmalıdır. Bizler sorumluluğumuzu bilen insanlarız ve sorumluluğumuzun da farkındayız. 30 Mart akşamı kazanan beldemiz olsun, şirin beldemiz olsun. Heyecanlıyım, heyecanlısınız. Bu yola çıkarken şunu demiştim. Beldem beni isterse öperim, başıma korum.
Ve çalışırım. Ve görüyorum ki şu güzel kalabalık bana şunu söylüyor. Yücel Hoca, durmak yok, yola devam, yola devam. Çıktığımız bu yolda kendimize bir slogan bulmamız gerekiyordu. Onu da yüreğimizden gele gele bulduk. Ne diyoruz? Hatırlayanınız var mı? Dargınlık yok, kırgınlık yok, husumet asla yok. Varsa yoksa Terzialan, başka derdimiz yok. Birilerinin ekmeğiyle, aşıyla, birilerinin suyuyla oynamak gibi bir derdimiz yok. Varsa yoksa Terzialan, başka da derdimiz yok. Artık projelerin konuşulma zamanı olduğunu düşünüyorum. Artık 30 Mart'tan sonra yapılacakların konuşulma zamanı olduğunu düşünüyorum. Sayın Çan Belediye Başkanımız önderliğinde yapılan projeleri gördük. Kendisi 5 yıl içerisinde neler yapılabileceğini sadece Çan'a ve Çanakkale'ye değil, bütün Türkiye'ye ispat etti. Sayın Başkanım, projeleriniz ışığında sizlerin de gücünü arkamızda hissettiğimizi belirtmek isterim. Ben ve değerli hemşehrilerim sizi çok takdir ediyor, çok seviyoruz. Değerli hemşehrilerim, 30 Mart'tan sonra öyle bir 5 yıl geçirelim ki 10 yıla bedel olsun.
İnşallah başkanım.
Artık projelerin konuşulma zamanı dedik. İsterseniz buradan bazı müjdelerimizi de verelim. Muhtarlık zamanından kalma altyapıya sahibiz. Artık biraz değişme zamanı geldi, öyle değil mi? Su faturalarını görüyoruz. Su faturalarını görüyoruz. Biraz artık indirim yapma, ciddi anlamda bir indirim yapma zamanı geldi, öyle değil mi? Yıllardan beri demiyor muyuz? Civar köylerden beldemize gelirlerdi ve burada bir kalabalık oluşurdu. Bir ticaret hacmi oluşurdu. Bağımsız anaokulu projemizle işte bu hareketliliği tekrar sağlamayı düşünüyoruz.
İnşallah başkanım.
Süle mahallemiz, Süle mahallemiz bizim canımız. Olmazsa olmazımız. Kendilerine değer verdiğimizi göstermek için ilerleyen günlerde Süle'de açılan seçim büromuzun açılışını yapmak istiyoruz. İsterseniz sürpriz projemizde, Süle mahallemiz için hazırladığımız sürpriz projemizde orada sizlerle paylaşmak isterim. Değerli derttaşlarım, derttaşlarım diyorum özellikle. Üzerimizde büyük bir sorumluluk var. Başkanım, çan eğer bir gül ise Terzialan bir gonca güldür. Gelin bir olalım, birlikte olalım, gonca gülü kurutmayalım. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş dostlarıma sesleniyorum. Bu seçim AK Parti CHP kavgası değildir. Buradan Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş dostlarıma sesleniyorum. Bu seçim AK Parti MHP kavgası değildir. Bu Terzialan'ın var olma kavgasıdır. Bu Terzialan'ın kurtuluş savaşıdır.
Bu duygularla işe başlarken bir şiir yazmıştım. Sizlerle de paylaşmak isterim. Birdik, biz olduk. Dertlerimiz bir olduk. Kardeşliğin, hizmetin bedelini kendimiz öder olduk. Birdik, biz olduk. Önümüzü görür olduk. Gözlerimiz görür, kulaklarımız duyar olduk. Dağ olduk, taş olduk, taş gibi ekip olduk. Dağılır, dökülür sandılar ama birdik, biz olduk. Birdik, biz olduk. Değerli hemşehrilerim, hepinizi en kalbi duygularımla tekrar selamlıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.
Konuşmalarından dolayı Belediye Başkan adayımız Sayın Yücel Doğan'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de güzel ilçemiz Çan'ımıza sağanak sağanak hizmet yağdıran Çan Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Kuzu'yu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkan adayımız, İl Genel ve Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarım, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Ben de öncelikle hepinize sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunuyor ve seçim büromuzun açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum önce.
Evet. Bakın ben bu akşamı bizim 2009'daki çıkışımıza benzettim. Burada dinlerken konuşmayı.
İnşallah.
Çünkü biz Çan'da şöyle çıkmıştık bakın. Martin Luther'in bir lafı vardır. Şöyle diyor. I have a dream diyor. Benim bir hayalim var diyor. Çıkıyor ve dünyanın en büyük ülkesine hakim oluyor. Biz de Çan'da bakın 2009'da şunu dedik teşkilattaki arkadaşlarımızla. Bizim Çan'la ilgili bir hayalimiz var dedik. Ve Allah'a şükürler olsun ki o hayale ulaşmak için gerekli olan tüm projeler Çan'da gerçekleşti. Ve biz çıkarken 2009'da bakın bizim örnek aldığımız yerler vardı. Çünkü belediyecilik bakın bir okuldur ve bu en iyi okulda AK Parti'dedir ve bu okulun da üstadı da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ve bakın o anlamda çok model aramaya gerek yok. Türkiye'de demiyorum bakın, dünyada artık belediyecilik dendiğinde AK Parti akla geliyor. Onun için AK Parti'den aday olan bir arkadaşın sadece oradaki düzeni takip etmesi başarıyı getiriyor. Ki Çan'da bunun olduğunu hepiniz şahit oldunuz. Ben de Yücel kardeşimizin, arkadaşımızın bakın burada bunu başaracağına kesinlikle inanıyorum. Ve şunu da görüyorum bakın, seçimde başarı enerjiyle gelir. Ve bu akşam Terzialan'da bu enerji çok şükür var. İnşallah Allah enerjinizi arttırsın diyoruz. Evet, inanmakla başlar dedik ya, bu akşam bu kalabalık bunu gösteriyor bakın bize. Terzialan'da bu heyecanın olduğunu görüyoruz. Yine Çan Teşkilatımız tüm katılımıyla burada, bizler buradayız. İnşallah ben şuna inanıyorum, 30 Mart'ta burada başarı elde edilecek. O anlamda 5 yıl beraber çalıştığımız belediye başkanı arkadaşımız Bahattin Bey'e de ben çok teşekkür ediyorum. Onun da emekleri var bu beldede. Ama birlik beraberlik duygusunun hakim olması önemlidir bakın. Ve yerel seçimlerde bakılması gereken bence beldeye kimin hizmet edeceğidir bakın. O parti bu parti değil bakın. Az önce Yücel kardeşimiz de dedi. Burada MHP ile AK Parti arasında bir savaş yok. CHP ile AK Parti arasında bir savaş yok. Savaşın kazananı olmaz bakın. Savaşta her iki taraf da kaybeder, öyle değil mi? Önemli olan Terzialan'ın kazanmasıdır ve o anlamda ben Terzialan'da yaşayan vatandaşlarımızın çok makul kararlar vereceğine inanıyorum ve AK Parti belediyeciliğine burada devam diyeceklerine inanıyorum. Size inanıyor musunuz?
Çünkü bakın AK Parti belediyeciliğin temelinde şu var. Çan'a örnek vereceğiz. 5 yıl gördünüz. Bakın 20 yıl durağan geçen bir dönem ve son 5 yılda şaha kalkan bir Çan Belediyesi. Belki bunları bizim söylememiz şık değil ama civar yerlere de baktığımızda bakın Çan'da yapılanları şu anda takdir etmeyen yok. Önceden Çan takip eden bir ilçeyken artık takip edilen bir ilçe haline geldi AK Parti belediyeciliği sayesinde. Şu anda bakın sadece civar ilçelerde değil, ilde bile Çan'da yapılan projeler gösteriliyor. Bununla hem Terzialan'ın hem Çan'ın hepimizin gurur duyması lazım. Ki ben inanıyorum ki aynı şey Terzialan'da da sizlerin enerjisiyle, coşkusuyla olacak. Bu başarı yakalanacak ve AK Parti belediyeciliğinin damgası burada da devam edecek diyorum ben. Ve bakın acizane benim size tavsiyem o anlamda Yücel kardeşimizi burada yalnız bırakmayın. Bu önemlidir. Bakın 2009 yılında Çanlılar bunu gösterdiler. 33 yaşında birine bize inandılar, güvendiler, arkamızda dimdik durdular. Tabii en başta AK Parti teşkilatı olmak üzere Çanlılar. Ve 5 yılın sonunda da durduklarına pişman olmadılar. Şu anda bakın biz de Çan'da seçim çalışmalarına başladık. Her gittiğimiz ortamda bu tepkileri alıyoruz. Peki bu gücü biz nereden bulduk? Bu güç bakın maddi bir güç değildir. Siz arkasında dik durursanız, sahiplenirseniz emin olun Terzialan'da hayal edemeyeceğiniz şeyler olur bakın. İnşallah ben burada zaten yüzlere baktığımızda da bu coşkuyu, bu inanmışlığı görüyoruz. O anlamda da ben tekrar seçim büromuzun açılışının hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ve 30 Mart'ta burada AK Parti belediyeciliğinin devam edeceğinden hiç şüphemiz olmadığını bildiriyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı Çan Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Kuzu'ya çok teşekkür ediyoruz. Konuşmasını yapmak üzere ilçe başkanımız Sayın Mustafa Karagöz'ü kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli Terzialanlı hemşehrilerim, çok kıymetli AK Partili gönül dostlarım. 30 Mart yerel seçimlerinin startını verdiğimiz seçim büromuzun açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben öncelikle 5 yıl boyunca belediye başkanlığımızı yapan Sayın Bahattin Sağan'a ve AK Partili belediye meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Ve yine partimizden beldemiz için aday adayı olan Hüseyin Bal abimize ve Arif Yumuşak abimize şu an Yücel Doğan kardeşimizin yanında olduğu için, birlik beraberlik içinde bu süreci götürdükleri için çok teşekkür ediyorum. Ve elini taşın altına koyarak İl Genel Meclis adayı olan Mehmet Kurt abimize ayrıca çok teşekkür ediyorum. 2009 yılında bu birlik ve beraberlikle Terzialan Belediyesi'ne AK Parti bayrağını bu halk dikti. Yine inşallah bu birlik ve beraberlikle Terzialan Belediyesi'nde AK Parti bayrağı dalgalanmaya devam edecek inşallah. Allah bu konuda yar ve yardımcımız olsun inşallah. Ben konuşmama son verirken seçim büromuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sözlerime Başbakanın sözleriyle noktalamak istiyorum. Dostlarım, dün bitti. Bugün ne geçmişin karanlığına ağıtlar yakacağız, ne dünkü başarılarımıza destanlar yazacağız. Dostlarım, dün bitti, geçti gitti. Bugün yeni bir gündür. Aydınlık Türkiye için, gençlerimiz için, geleceğimiz için yeniden yollara düşme günüdür. Yolumuz açık olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Evet, hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun.